Erkeklerde duygu yok abicim. Adam intihar ediyordu be.
Bence erkekler daha duygusal ya kadınlar.
Tabii canım ya. Kadın bakar önüne bakıyor gidiyor abi hiç. Adam arkada kaldı mı kalmadı mı? Kadın gitti mi hiç düşünmez abi. Erkek mesela aylarca yıllarca unutmaz, bazen aklına gelir. Yani kadın zor bitirir. Bitirdi mi arkasına bakmaz gider abi. Erkek yaşamaya devam ediyor biraz daha.
Şu an öyle bir...
Yas diyorlar ya buna, yas.
Hı.
Bir kaybında da yaşaman lazım onu. Kadın yas dönemini içerideyken yaşıyor genelde. İlişkinin içindeyken o yas dönemini bittiğini anlıyor. O yas dönemini yaşıyor. Tamamen bitirdiğinde gidiyor ve bir daha arkasına bakmıyor genelde. Erkek bittikten sonraki yas döneminde işte saçma sapan story atmalar, gece gece içip içip mesajlar, içip içip mesajlar, sistemler, göndermeli şarkılar.
Uyudun mu var?
Bunların hepsi erkeklerde var. Neden? Çünkü erkek o yas dönemini yaşayamıyor.
Ya.
Anlamıyor ki. Geldiğini anlamıyor şeyin. Paran bir şeyin olduğunu pek anlamıyor.